Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir video hazırladım. Magazin haberlerinin analizi videomdan anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımın özel izleyicileri, Kızılcık Şerbeti dizisi zirveyi kimseye bırakmıyor. Dün akşam yayınlanan Kızılcık Şerbeti dizisi tarihleri, sonuçları elimizde. Sonuçlara göre gecenin kazananı Sıla Türkoğlu ve Afra Saraçoğlu oldu. Yalı Çapkını dizisinin senaristleri gelen tepkiler üzerine final sahnesini değiştirdi. Yalı Çapkını dizisinin senaristleri bu kararı arkadaşları için verdi. Eğer dizinin finali değişmeseydi evden çıkacak olan kişi Pelin değil Seyran olacaktı. Ancak seyirci Pelin karakterinin diziden çıkarılması için o kadar baskı yaptı. Senaristler son anda dizide değişiklik yapmaya karar verdi. Cuma gecesinin sonuçları burada. Haberin